Hmm. Şimdi vereceğim tarif, sevdiklerinizle, ailenizle kalabalık toplaşmalarda güzel bir tavuk yapmak istiyorum, az efor sarf etmek istiyorum dediğinizde enfes olacak tavuk tarifi. Bu aralar fark ediyorum ki aslında yemek yapmak için az vakit harcamak ama sevdiklerimizle bol muhabbet, bol sohbet için daha uzun vakit geçirmek istiyoruz. İşte bu bakımdan kalabalık aileler için, daha küçük toplaşmalar için ve de öğrenci evleri, bekar evleri için üç tane farklı tavuk tarifimiz var. Yeni yıl gecesi ve onun gibi kutlamalar için. Şimdi o en büyüğünü, güzel roaster bir tavuğumuz var. Onunla yapacağız. Gelelim hazırlığımıza. Totalde on dakika sürecek. Ben onu sihirle biraz da kısaltmak istiyorum. Çünkü yeni yıl, umut ve sihir demek benim için. Burada Ödemiş'ten aldığım patateslerim var. Bunları güzelce yıkıyoruz ve soyuyoruz. beş tane kapya biberim var böyle. Bunları iri iri doğruyorum. Renk katmak lazım. Havuçlarım var. dört tane. Uçlarını alıyoruz. Sadece çok fazla ziyan olmasın diye bıçakla tırtıklıyoruz. Üstündeki bu koyu renk gidiyor. Bunları da atmıyoruz. Kuşlara veriyoruz. Gayet güzeller. Bunları önce ortadan kesiyoruz. Sonra da büyük büyük küplere çeviriyoruz. dört tane de kırmızı soğanım var. Kırmızı soğan çok güzel bir renk katıyor. Bir tatlılık katıyor. Bunları da böyle ortadan dörde bölerek iri iri parçalar halinde tutuyoruz. Yalnız önemli olan şey şu kısmını bırakmak ki bir arada kalabilsin soğan. Hazır mıyız? Bir tane de sarımsağım var. Baş Kastamonu sarımsağı. Ortadan kesiyoruz, yerleştiriyoruz. Onlar sonradan böyle diye böyle hani çekirdek gibi, gördüğünüz gibi ağzım sulanıyor. Çekirdek gibi böyle çıkıp yumuşacık olacak, nefis bir şeye dönüşecek. Hazırlık işte bu kadar. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Şimdi gelelim tavuğumuz. Tavuğumuz kendi başına aslında kebap gibi çok lezzetli. Ama böyle bir hani yeni yıl ve bunu kutlamak istiyoruz. O yüzden bir minik refika dokunuşu olacak. Bu sefer size böyle zencefilli ve birazcık sarımsaklı bir tavuk yapmak istiyorum. Burada böyle iri bir ceviz kadar bir zencifilim var. Ziyan olmasın diye bıçakla soymuyorum kabuklarını. Bir minik kaşıkla üstünden geçiyorum. Sonra bunu güzelce rendeliyorum. Evet. Böyle parçayı alıyorum. Sarımsaklarım var. Vallahi rendelemişken burada devam ediyorum. Hiç havanımı mavanımı almayacağım. altı diş sarımsağımı rendeliyorum. Sarımsak böyle pişerken bütün tavuğu inanılmaz güzel kokturacak. Hani limonlu tavuk yaparlar ya.
Onun böyle bir tatlı bir ekşiliği vardı ama bir tık da bence bir bayıklığı oluyor. Zencefil o bayıklık olmadan, hani çok lezzetli bir Çin lokantasına falan girdiğinizde çok güzel kokar ya. Etrafı öyle kokutacak bir hal aldırıyor. Buradan böyle kekiklerimizi topluyoruz. Geçen gün bir yerde bir catering'e gittik. Orada başka restoranlardan şef gençler vardı. Onlar kekik soymayı bilmediklerini fark ettim. Sert yerinden tutuyoruz. Ters bir şekilde şöyle iterek kekikleri sıyırıyoruz. Bu yumuşak kısmını da böyle elimizle. Buna birazcık karabiber ekliyorum. Birazcık şöyle iki tutam gibi tuz ekliyorum. Ve sadece bir tane bir çorba kaşığı kadar tereyağı ekleyip karıştırıyorum. Bir tane limonu alıyorum. Tepesini şöyle biraz kesiyorum. Sonra şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu limon da böyle güzel bir şekilde kokutacak. Bunları kenara aldım. Artık tavuğumuzu açabiliriz. Tavuğumuz artık senelerdir biliyorsunuz ki ben başka tavuk kullanmıyorum. Banvit kullanıyorum. Neden Banvit kullanıyorum? bin dokuz yüz altmış sekizden beri bu işi yapıyorlar. Gerçekten hani tavuğa hakkını veren değeri, tavuğun hak ettiği o güzel lezzeti ben başka tavuklarda açıkçası bulamıyorum. Tavukta asıl etli kısım butlar, kalça ve bu göğüs ve kanatlar ya. Arkasında buralarda azıcık var. Az bir et var. Hani tavuğun genelde dümdüz durmasını ve servis ederken de zordur ya bu tavuğu kesmek. Size bir yöntem göstereceğim. Hem çok daha kolay kesilmesini sağlayacak, servis ederken çok rahat edeceğimiz, görüntüsünün de bir tık daha da hoş oldu. O da nasıl? Şurası tam omurgası. Şimdi omurganın ortasından kesmek zor ama tam şu kuyruk sokuğunun kenarından gireceğim ve böyle keseceğim. İsterseniz tavuk makasınız varsa tavuk makasıyla, değilse bıçakla da olabilir. Göründüğünden çok çok daha kolay. Burada mühim olan tam böyle ilk kestiğimizde makasın ucunun o tam böyle yanında kemiği hissetmek. Sonra bunu çeviriyoruz. Şöyle iki tarafından açtık. İki taraftan ayırıyoruz. Şimdi bu halindeyken şöyle bir ortadan bastırıp eşitliyorum. Yani tam da düzleştirmiş oluyoruz. İsterseniz şu parçayı şöyle alabilirsiniz. Ve böyle alta hani güzel yağ ve lezzet olsun diye bu sefer daha eşit olmuş oluyor. Şimdi bu neye sağlıyor? Normalde hani yuvarlak olduğunda butu çıkarmak falan biraz daha zor ya. Böyle rahat buradan kesip, butu ayırıp, bacağı ayırıp, göğsü çok daha rahat oynamadan kesmeyi sağlayabileceğimiz bir kesim bu. Aklımızda olsun. Şimdi bu hazır gibi. Gelelim daha da lezzetlendirmeye tavuğumuza. Şunu fark edebilirsiniz. Bu roaster. Roaster'ın özelliği daha uzun süre beslenip birazcık daha da büyük bir tavuk olması. Yani hindi ile tavuk arasında bir boy gibi düşünebiliriz. Rahat rahat altı hatta sekiz kişiye yetecek. Önce tavuğumuzu şöyle bir dışından İçinden limonluyoruz. Bu böyle hoş bir rayha katıyor. Şimdi bu öndeki boyun kısmı var ya, bu boyun kısmından şu ortasında bir bağ var. O bağı çok şey yapmıyorum. Şöyle yavaş yavaş parmağımı sokuyorum. Derinin etle olan bağlantılarını parmağımla açıyorum. Ama bunu yaparken yavaş giriyorum ve burayı yırtmamaya çalışıyorum. Bu orta kısmını da açıyorum. Sonra öbür elimle giriyorum. Aynı şekilde bu tarafa. Şimdi burada kıvrıldığı için bir el kaldırmak ve elimizi sokarken biraz daha şöyle şu taraflara gitmemiz lazım. Şöyle bir açtıktan sonra işimiz kolay. Bu karışımı şöyle içlere doğru koyuyorum. Gelelim ellerimizi güzelce yıkadıktan sonra hem sebzelerimizi hem de tavuğumuzu daha da güzel gösterecek bir şey. Birazcık pekmez. Pekmezimiz yoksa veya şeyse pekmez sirke karışımı ya da daha lezzetli olsun diye pekmez, soya ve azıcık da zeytinyağı. Balzamik sirke zeytinyağı karışımı da bir tercih olabilir. Bunu şimdi güzelce şöyle karıştırıyorum. Azıcık daha tuz ekliyorum. Soyanın tuzu var ama bir tık daha arttırmak istedim. Şimdi tavuğumu kenara aldım. Bu karışımın ciddi bir kısmını bu sebzelere döküyorum. Ve sonra şöyle karıştırıyorum. Pekmez soya aslında bir nevi umami etkisi yaratıyor ve lezzetini arttırıyor. Şimdi biraz patatesler buraya biraz eşit dağılsın. Biberler buraya gitsin. Şöyle tamam. Sarımsakların bu üst tarafı yukarıya gelmesi önemli. İyice karamelize olması adına. Her yerde biraz soğan, biraz biber, bol patates. İki tane limonum var. Hafif şöyle sıkıyorum ve böyle koyuyorum. Sonra bunu böyle ortaya yerleştirdik. Butların bu ön kısmına o lezzetli şeyden sürmedim. Neden? Çünkü arada böyle hani patlama, yırtılma ihtimali evde ve ilk defa yapanlar olarak olabilir diye o riskin alınmaması için öyle yaptım. Buralar bir de böyle hafif pişerken hafif kabaracak. Burada biraz daha gevşek de deri olduğu için daha rahat kabarabilecek. Eğer fazla hava kabarcığı varsa yalnız şöyle yapmak, o sosun da her yere böyle geçtiğinden emin olmakta fayda var. Sonra bu karışımı en son üstüne şöyle bir döküyorum. Ve her tarafına şöyle gezdiriyorum. Bu içinde hiç bütün kalmasın. Kalanları da sebzelere dolaştırabilirim. Ne olacak? Tavuktan böyle birazcık o derisinin yağları da geçecek. Sebzeler o yağlarla güzelce kavrulacak ve hazır. Şimdi artık bu güzel fırına girebilir. Burası önemli. Fırın beş raf ya. beşin ikincisine yerleştiriyorum.
Alt üst fan yok ve iki yüz derece. Neden iki yüz derece? Hızlı pişsin istiyorum çünkü çok fazla size vakit şeysi olmasın. Yaklaşık bir saat on on beş dakika sürecek. Üstünün rengi anlaşılacak. Yaklaşık ellinci dakikasında bir çıkaracağız sebzeleri, şöyle bir çevireceğiz. Üstüne böyle bir iki güzellik daha koyacağız. Pişecek. Mesela daha hızlandırmak için veya üstü renk alsın. Önce başta pek renk almayacak. Üstü renk alsın diye bir üste koydunuz diyelim. Derisinin yırtılma ihtimali artıyor. Veya iki yüz değil iki yüz yirmi derece veya Refika normal alt üst fan yok burada dediniz veya turbo. Hani hızlı pişsin turboda böyle güzel çıtır çıtır olsun bence size dediğiniz. O zaman da fazla ısıyla böyle kurutma makinesi gibi üflediğinde derisi kuruyup arkada içinde olan havalar yüksek yine derisini yırtma ihtimali var. Dolayısıyla ideal olarak iki yüz derece alt üst fansız bir saat on beş dakika civarı sonra tavuğumuz hazır olacak. Tavuk bir taraftan pişerken artık yılbaşı sofrasını hazırlayabiliriz. Sofrada da böyle küçük bir yeni yıl salatası, çok basit ama çok güzel gözüken bir salata ipucum var. Böyle iki bağ rokayı alıyoruz, olabilecek evdeki en büyük yuvarlak servis kaplarından birine. Onların hepsini aynı yöne dizecek şekilde, ortada boşluk bırakacak şekilde yerleştiriyoruz. Böyle Banvit'in böyle mini şarküteri hindi fümesi var, salamı var, çok güzeller. Onlardan böyle alıyorum yuvarlak yuvarlaklar. Zaten onları böyle ikiye katlayıp sonra bir daha katlayınca böyle güzel minik çiçekler gibi oluyorlar. Onlardan yerleştiriyorum. Ondan sonra dilimlediğimiz mandalinaları böyle çiçek gibi yerleştiriyoruz. Kırmızı soğanın böyle cücük yerleri diyelim, oralardan minik halkalardan koyuyoruz. Onlar da böyle güzel bir dekorasyon gibi oluyor ama daha sonra karıştırdığımızda çok lezzetli oluyor. İlk bakıldığında wow dedirtiyor. Tabii ki yılbaşında en güzelliği, bereket getiren şey nedir? Nar. Narları serpiyoruz. Azıcık da İzmir tulumu. Ben İzmir tulumunu bizim e, mutfağın parmesanına benzetiyorum. Böyle içindeki o çıtırtıyla her şeyin lezzetini e, yükseltiyor. O çıtırtı da aslında umami, yani monosodyum glutamata neredeyse dönen benzeri bir form alan o küçük kalsifiye tuzlar. Onunla beraber salatamız hazır oluyor. Bu salatada ne eksik Refika derseniz limonu, zeytinyağı ve birazcık tuzu. Onu şimdi koyarsam hızlı ölür. Dolayısıyla onu böyle bir kenarda limon, zeytinyağı, tuz karışımını hazırlayın. Tam herkes masaya oturmadan hemen onu şöyle bir karıştırıp son dakika üstüne döktük mü tamamdır. Derenerem. Ay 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 ay. Tam bir gördüğünüz gibi yeni yıl kutlaması tavuğumuz. Şöyle hayatımızda. Sebzeler iyice yumuşak ve güzel oldu. Hafif bir suyu var. O nefis bir et suyu. Ee, sarımsaklar böyle yumuşacık oldu. Birazcık böyle narları ekliyoruz. Son dakika azıcık bir fesleğen. O böyle tatlış bir koku da verecek. Artık yeni yıl sofrası en güzel haliyle hazır diyebiliriz. Bunda başka bir hiç tepsiye gerek yok. Fırın tepsisiyle de yapabilirsiniz. Direkt masamıza alıyoruz. Sebzelerini böyle koyuyoruz. Sebzeler bol ve çok lezzetli.
Bu sarımsaktan şöyle sıkacağız ve bu taneler çıkacak biraz. Asıl bu tavuğun güzelliği ne? Şimdi normalde hani böyle bir tavuk kesmek zor olur ya. Şu tam ek yerinden çıt diye ayrıldı. Aa. Tabii. Bir butu bütün koymak istersek de böyle koymuş olacağız. Tüm bunlar olurken ne kadar sulu olduğunu da bak buralardan böyle göstermek istiyorum. Görüyor musun? Bak bastırınca suyu. Bu işte o tavuğun o tam ideal pişmesini böyle gösteriyor. Bizden bu kadar efendim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bütün bu yolculukta, gel hocam. <laughs> Bu yolculukta ve bütün bu yemeklerde inanılmaz emeği olan Burak'ı da çağırmak istedim hocam. Sen ye, senin hakkın vallahi.
Aa, hepimizin ama teşekkür ediyorum efendim.
Ondan. E, hayatta güzel şeyler yapmak için aslında güzel bir ekip, güzel dostluklar inanılmaz önemli oluyor. Ve biz bence Refika'nın Mutfağı ekibi olarak yıllar içerisinde en iyi becerdiğimiz, sadece Türkiye'de değil bence dünyada da iyi becerdiğimiz bu tatlış ekibi kurmak. Yabancı kanaldan böyle yorumlar geliyor. Öyle güzelken işte oradan daha iyisiniz, buradan daha iyisiniz. İşte adam Zimbabwe'den yazıyor, Avustralya'dan yazıyor, gidiyor Amerika'dan ve New York'tan, yani her şeyin ortasında olan insanlardan bile böyle farklı kültürlerden insanlardan gelince çok mutlu oluyoruz. Dolayısıyla bu da gerçekten kamerada görmediğiniz Bahar Kitapçı, Burak Arpak, bütün bunları sağlayan Hande Şenol Özkut, Anadolu Eren hepimizin müdürü, Burak Çakar bütün teknik işlerde, asıl sosyal medya ayda yüz elli milyon insana ulaşıyoruz. Erkan ve Erkan'ın ekibi de, tabii herkesin ekibi, özür dilerim tabii ki bizim mutfaktan Furkan'ı unutursak herhalde bizi sonradan <laughs> tavuktan daha beter pişirir ha.
Yok yok. Var.
Onların hepsine de sizle beraber teşekkür etmek istedim. İnsan kaynaklarında Arife var, Hande Demirci var Refika'dan da ve onun kocaman bir ekibi var. Çok emektar, çok tatlı bir ekip. Finans tarafı da tabii bizim, ben hiçbir zaman iki yakamızı bir araya getirmekte, onun sayesinde birazcık geliyor, yaklaşıyor yani. Onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Hepimiz adına tabii ki sizler sayesinde varız. Siz o videoları izlediğinizde, beğendiğinizde varız. O yüzden en büyük teşekkür tabii ki hepimizden sizlere.
Size. Ama siz de teşekkür etmek isterseniz aşağıda düğmesi var.
Bak ya. Görüşmek üzere.